Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Outlast'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle bir bayağı bir kameramızı kaybettik. Bu ses ne? Bu müzik çalıyor gene. Buraya sanki ben geldim gibi. Aa! Sen nereden çıktın be? Ah! Lanet olsun sana. Yamuldu, yamulttu adamı. Kapat. Çık. Oo, ben nereden buldum burayı bir anda? Yamuldu adam lan. Allah geliyor. Oo, ulan dedim o müzik ne öyle? Git bakalım. Hop. Oo. Oo. Burası ilk geldiğimiz yer arkadaşlar. İlk bölümü izleyenleriniz bilir. Burada şerefsiz bizi aşağı atmıştı. Nadi herif. O bizi kovalayan değil. Bizi kovalayan işte Big Boss. Sen de gel. Burayı zorlamışlar kapıyı. Evet. Kapıdan gidiyoruz.
Right? I'm supposed to tell you the key to the House of Cards is in the theater behind the light. In the theater behind the light. You have to see the movie, so that's where he left the card. Okay?
Annen İstiyor. Key diyor bu tarafta.
Yes, coming! I'm coming!
Bulalım oranın key'ini bakalım. Burası ne böyle? Piyano sesi nereden geliyor lan? Oh dur. Önce bir aşağıya araştırayım. Açılmıyor her zaman gibi. Geç yana geç. Hop. He? Sen mi çaldın? O şöyle bir baktı sen kimsin gibilerinden. Gitti sonra. Evet bura ne? Hiçbir şeymiş. Miş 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 demiş. Aha.
Exit interview recorded December 27th, 1985 in Los Alamos, New Mexico.
Film.
Clearance Sierra Alpha, subject Dr.
Ha?
Rudolf Wernicke, 14866.
Film mi? Hiç sevmiyorum filmi.
The films are real.
There was no alteration to the footage at all, no trickery?
None.
In June of 1943, you recorded 3 instances of spontaneous bleeding.
Hiçbir şey de anlaşılmıyor ha. Görüntüden yani.
Half a dozen test subjects began to develop brain tumors.
Bozuk bir şeyler patlıyor, yanıyor, git falan böyle öyle bir şeyler görünüyor.
Yes, the autopsies revealed that the tumors were pure lead.
It killed them? Can you explain why the results could not be reproduced in the United States?
I have my theories. My homeland in those years. It's impossible to understand the things we felt, what we believed.
Kaydı alalım da bunu.
The overwhelming fear Ecstatic rage and English words are insufficient. More than hope. The human mind in that environment is capable of extraordinary things.
You're saying the experiment needed...
A proximity to death, to overwhelming madness. Only a test subject who had witnessed enough horror was capable of activating the engine.
Do you believe your test subjects achieved something supernatural?
Evet, notumuzu
No.
Do you think that they contacted something supernatural?
aldı adam. Daha fazlasını izlemeye gerek yok diye düşünüyorum.
Nothing is supernatural.
Then what was it? You said Project Walrider was a gateway. A gateway to what?
Evet, bir şeyin üstünde deney yapmışlar. O da Walrider. Çoğu kişiye yapmışlar zaten. Otopsi falan yapmışlar. Estetik yapmışlar. Bayağı bir kişilere. Onu anlatıyor işte. Röportaj yapmışlar. Onu yapan doktorla mı? Ne? Hah, buradaymış.
You have to find Wernicke.
Ha.
Only way.
Kal sen orada o zaman. Yesinler seni. Hop. Açılmadı. Demek ki yukarıda. Şöyle geç bakalım alttan. Keşke bu oyuna şey de ekleselermiş. Yani koşarken böyle kapıyı yavaş değil de hani. Aha! Aç lan. Hani kapıyı yavaş değil de böyle omuz atarak açsa bence daha güzel olabilirdi aslında oyunda. Geri zekalı, o kapıyı kapatıyorum, buradan niye kaçıyorsun? Mal ya. Filmi o çalıştırdı herhalde, o şerefsiz çalıştırdı. Adam ölmüş. Şunu pilimizi değiştirelim. Hadi. Aferin. Geri zekalıya bak. Evet, oranın anahtarını bulduk şu anda. Film makinesi de hayvan gibi bir şey anasını. Değiştir pilini.
Açılmadı. Tabi açılmaz. Bu da açılmadı. Hala burada. Orada mı öleceksin? Biri bu kapıyı zorluyor. Bekleyelim burada en iyisi. Kapıyı öyle bana kadar sallandırdığına göre bu kesin şey. Big Boss. Çıkayım mı? Kaç. Kaç. Kaçamadım lan. <laughs> Çıplak adamlar. Çıplak kardeş. Bana bulaşırsan seni vallahi var ya yatırırım yüzüstü. Çılap çılap çılap. İnletirim ona göre. Ne yapsam lan? Kapıyı kilitledi. Kapıyı kilitledi. Ben ne yandan gidirem oğlum. Open the door. Kola. Bu ne? Cola mı yazıyor sadece? Reklam olmasın diye. Başka kola markalarını yapmamışlar. Yapma etme oğlum yavrum. Atma kendini. Fazla yaklaşma bir de olan öbür adam gibi bıçağı sallar vallahi. Çıksana. Burayı iyi gördüm hani. Burası ne ki? Aynı yer lan, ben bu odaya girdim zaten. Kapıdan çıkacağız.
Hala biri piyano çalıyor. Sen ne izliyorsun? İzle izle. İzle amanın. Bir vazgeçemedin şu karıncaların filminden. Bu ne yapıyor lan? Dua mı ediyor? Öbürü de dua ediyordu herhalde. Tuvalet. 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 Öğretmenim tuvalete gidebilir miyim? Ne yapıyorsunuz oğlum, siz iyi misiniz? Allah Allah. Lan hepsi kafayı yemiş. Saldırganlar şeye düşmüş amına. İmana gelmiş. Düşmüş derken imana gelmişler. Her odada mutlaka var birileri. Hep ne yapıyorlarsa böyle. Burada bir yerde açılmamış kapı. Oo. Evet, buradan gideceğiz. Çıksana. Hah, oraya. Geç yana geç. O da dua ediyor. Şuna bak. Baya büyük burası ya. Lan adam ne yapacağını bilemez anasını satayım burada. Ne yana gideceğini lan. Hayır. Çıplak adamlar, korumalar. Sen ne yapıyorsun? Yolu kapatmış. Çıplak adam korumaları.
Am I ready?
Bunun tipi.
We will join in just
Siz ikiz kardeş misiniz? Ayin var. Şeytan mı çıkarıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz lan?
My Job.
Anahtar.
You alone shall escape it, Alpha. This is your penultimate act of witness.
Ha bu rahip. Rahip değil, peder.
The promise of the prophets was always freedom from death.
Asmışlar, çiğnemişler elinden. Hi hi ha ha ha.
And here it is.
You will watch and record my resurrection.
Hi hi ha ha ha.
And together we will be free. You are no longer in any danger. I fixed the elevator.
Kısa kes.
It will take you to freedom.
Bana pişmanlıklarını anlatma.
We will all of us be free. Now, my son.
Oo, yaktılar. Yanıyor. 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 Benim kaçmam lazım. Beni rahat bırakın. Beni rahat bırakın. Evet. Yine kamerayı kayda aldık. Adam nasıl yanar adam ya? Nasıl yanar ya? Geliyor lan. Vay şerefsiz, peşimden geliyor. Ah! Allah belanı versin seni. <laughs> Beni korkuttun ama. Ben kolay kolay korkmam. Asansör. Dışın. <laughs> Aşağı iniyor. Çıkışa geldik. Aç kapıyı. Açıl. Hayır. Ulan aşağı inme lan. Ya. Aşağı inmedi be. Allah'ım ya. Sana en alt kata kimin dedi ki ya? Evet. Evet arkadaşlar, bölümümüzün de sonuna geldik. Başka bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Ananın aa.